Böyle kaç yapıyoruz. Ve bu tattan çıkıyoruz. Çık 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 çık. Lan ben bu adamla mı yarışayım? Abone koyayım ya. Ama adam beni yenecek. Bu adam beni yener. Ben Nobu bile yenemiyorum daha. Biraz zor olacak arkadaşlar. Bir tıkla ben günlük ödülümü, ben günlük ödülümü almadım arkadaşlar. On kupa verdiler. Oğlum ben günlük ödülümü nasıl almadım? Neyse arkadaşlar iki tane beş leş atayım. Açıyorum arkadaşlar, dokun diye. yüzde otuz mu çıktı lan? Yok lan, yüzde otuz zaten en sonunda yüzde yirmi çıktı. <laughs> En kötü şeyle çıktı. En yeni takım. Hediye arabasıyorum. Lan hediye mi vermediler? Aa, artık üç kat. Artık nob yenebiliyorum. Nob. Benden gel lan mesela ezik. Lan. Ah, tırman diyorum. Ah, ah, İşte bu be. İşte bu. Neyse arkadaşlar otomatiğe verdim. Ah, ah, ah. Oyun çok kolay. Bir git. Artık oyun dünyanın en kolay oyunu. Dünyanın en güçlü insanıyım. Bir dakika. Bir dakika. Yarısı bırak. Çünkü tırmanıcı. Gel bakalım buraya. Tırmanıcıdan buraya hazırlayayım lan ben. Yani en hızlı insanı bendeyim. Bendim ben. Hemen eldiveni açıldım ha. Ding ding. Benim kişilere neyini sorarsanız sonra para kol gücünüzü değiştirip tutmak gücünüzü arttırıyor. Otomatik yarışa giriyorum arkadaşlar. Ulan tırmanıcıya tıklıyorum. Gel lan. Arkadaşlar el eldivenlerimi bütün her şeyi güçlendireceğim. Öyle bir şey yapacağım ki. Video on dakikalık olacak. on dakika sonra kapatacağım. Sonra videonun ikinci dakikasındayız. Orta yarısı bırakacağım. Hadi adamın gitmesine izin veriyorum bak.
Adam çok gitti amına koyayım. Adamı ben nasıl geçeceğim? Hayır. Arkadaşlar adamın sonundan geçtim. Allah. Adamın ne neydi arkadaşlar? Adamı bir yandan fırladım geçtim arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en zeki insanıyım. Hmm. Dört biraz zorlanabiliriz. Ama dört karlığı yenebiliriz. Hazır mısınız? Çok hızlı. Çok hızlı gelemiyorum. Ama saçımı sikeyim. Hadi güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar Allah beni öldürmeden ayağımı yıkıp geliyorum. Ben iki dakika A F K kalıyorum arkadaşlar. Yüzde millet çıktı bana. Evet arkadaşlar geldim. Annem beni öldürmeden güzel yıkadım geldim ayağımı. Oh hele şükür. Uf, arkadaşlar. E, ne çok açtım ya bir. Bu ne oğlum, oyunda takas yok mu amına koyayım, bu ne? Ya oyunda takas olmayan yere girmiş. Oha! Bok yedik. İşte benim. Ne? Bekle. Arkadaşlar A F K durmam bitti, ben bir yere götürdüler. Bir dakika bir yere gittim benim. Çok güçlü arkadaşlar. Dur dur. Tum tum. Tum tum.
Ha var var, çağırmanın gereği yok.
Ha. Tek dokunuşta ateşleri geçebileceğim. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Birazcık da kendimi güçlendireyim yahu. Ben kendimi güçlendireyim. Bir iki üç başla. Ay, ilk başta badımını yaşmayı denedim. Adam beni yendi sıra adamla. Ah, ah, ah. Ne oldu lan adamın göt. Ah, ah. İşte bu be. İşte bu. Yine ben aldım.
Sen niye tatlıdan yemedin?
Evet. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Oh. Bana. Ba. Arkadaşlar ben yokken bir döndürme gelmiş. Ne geldi? Yüzde on beş şansı. Hmm.
Ha, bunun beşine bir şey yarayacak. Hakkı ultime girecek amına koyayım hepsi. Arkadaşlar altıncı dakikadayız videonun. Hadi hadi ağlama, hadi oyna. Bu da senin son yenişin olacak ha. Hayır hayır arkadaşlar yanlışlıkla doldum. Ben seni geçerim lan ezik. Sana yaran attım. Oğlum ya ne beni geçerim mi? Oha boku. Boku verdir lan. Ne? İnanmışsın ki boku valla. Hem de boku çok veriyor. O anasının gözü. Ha, ha, hadi hadi yapıyorum. Yapıyorsun bu işi Fırat abi. Öyle hemen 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 hemen. Şimdi çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü elimdeki şeyler güçlendiriyorum. Bak bir öğrenme bir öğrenme geçiyor. Şu anda kelimle aynı seviyede hadi. Ağacın oradaki boss'u yenmek. Şimdi o boss yok olacak. Hazır mısınız? Hadi bir iki üç. Gücüm yüz. Boss yeneceğim arkadaşlar. Diğer dünyaya geçeceğim. Çok güçlüyüm. İşte bu be. İşte bu. Yönetmenlere geçtim bari. Dakika bir gol bir. Ha, kolay mı? Yok ben diğer dünyaya geleceğim de. Yok yok yok. Ben dünyaya geleceğim. Şuradan yavaş yavaş açıyorum. Ooo. Rafıklar. Mami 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 mami. yüz on iki sattı. Arkadaşlar en sondaki şey çıktı. Yemin billah en sondaki şey çıktı. İlkteki şey. İlkteki şey yani en sondaki oli. Bakın arkadaşlar dört. Bu da üç. Nerede lan? Seni yeneceğim yeneceğim bekle. Artık hemen arkadaşlar pratik yapalım.
Bu çok güzel olacak. Ah, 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 ah. Bir Bori mi? Hay anasının gözü. Roro. Lonizo. Zivle kuşu mu? Ama bu ne alaka? Arkadaşlar diğerlerini anladık da zivre kuşunu anlamadık. He ha ha ha. Dünyanın en kolay insanısın. Tam bam bam. Şimdi kaçık bebek. Ana bıraktılar. Arkadaşlar bir iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar on dakika dolmuş. Son bir kez yapmaz yapacağım. Kendim açacağım. Evet arkadaşlar, videomun da sonuna gelelim. Başka bir tane olması için abone olun. Like atın, başka bir tane gelecek. Bir ton sonra bir video daha attım bugün. Çünkü birazcık atmayı unutmuştum. Bu yüzden. İkinci gün ikinci de attım. Üçüncü günde de gelecek. Merak etmeyin. Hemen goodbye, görüşürüz.